Tüm takipçilerime kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yepyeni bir tarifle yine sizlerleyim arkadaşlar. Bu tarifimin yapım aşamalarına buyurun birlikte geçelim. Keyifli seyirler olsun. Tarifimize başlarken bir çay bardağı yoğurt kullanıyoruz. Bir şişe maden sodası kullanıyoruz. Bunu iyice bir karıştırıyoruz arkadaşlar. Unumuzu ekliyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Bir paket kabartma tozu katıyoruz. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyoruz. Yoğurmaya başlıyoruz yavaş yavaş. Arkadaşlar altına üstüne un alarak hamuru tezgahımıza aldık. Toplamda 4 su bardağı un kullanmış olduk. Hamurumuzu toparlıyoruz ve bezelere ayıracağız. 4 tane beze yapacağız. Hamurumuz ele yapışan bir hamur olacak. Onu da belirteyim. Evet, bezelerimizi yaptık. Bir tabağımıza un ekleyerek bezelerimizi onun üzerine alıp üzerini kapatıp 20 dakika dinlendireceğiz arkadaşlar. Biz 20 dakika dinlendi. İlk bezemizden açmaya başladım arkadaşlar.
Şimdi bunu kenara alıyorum. Evet arkadaşlar, ilk hamurumuzu açtık. 100 gram tereyağı, bir yarım çay bardağı sıvı yağ karışımını hamurumuzun üzerine sürüyoruz. Evet, her tarafını eşit şekilde yağladım yeterince. Bezemizi de açıyoruz. İkinci hamurumuzu da açtık. Diğer hamurumuzun üzerine getirdik. Bunu da yağlıyoruz. Evet. Evet, bu katını da yeterince yağladık. Üçüncü hamurumuzu da üzerine yerleştirdik. Onu da yağlıyoruz. Evet. Üçüncü katı da yağladık. Üçüncü hamurumuzu. Evet, dördüncü hamurumuzu da açtık. Yerleştirdik. Onu da yağlıyoruz arkadaşlar. Evet. Yağladık. Ve hamurumuzu şöyle biraz büyütüyoruz. Beyaz peynir kullanıyorum ben.
Evet arkadaşlar, peyniri yaydık. Şöyle çeke çeke hafif hafif sarıyoruz. Evet, aynen böyle sarıyoruz. Şöyle sıyırıp çıkarıyorum. Böyle sarıyoruz. Yalnız birleşik yeri üstte kalsın ki içinde kalsın sardığımız zaman. Tabağı unladık. Böreğimizin de altına üstüne un serpiyoruz. Tabağımızın içerisine aldık. Üzerini kapatıp buzdolabında 10 dakika bekleteceğiz arkadaşlar. Hamurumuz buzlukta 10 dakika bekledi arkadaşlar.
Buzluğa koyuyoruz. Buzlukta 10 dakika bekledikten sonra çıkarıyoruz. Altına üstüne dediğim gibi un serptik ve şöyle merdane ile açıyoruz. Yeterince açtık. Şimdi fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Evet. Tabağımızda kalan yağdan üzerine gezdiriyoruz arkadaşlar. Her tarafına sürüyoruz. Evet arkadaşlar, her tarafına yağ sürdük. Şimdi üzerine şöyle çatalla bir şekil veriyoruz. Arkadaşlar fırınımızı da önceden ısıtıyoruz. 180 dereceye şimdi fırına veriyoruz. 180 derece önceden ısıtılmış fırında pişirmeye gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, böreğimiz fırından çıktı. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Evet, şöyle keserek sizlerle içini göstermek istiyorum. Görün istiyorum en azından. Evet, çok güzel pişti. Yapacak ve yiyecek, daha hala sıcak ama arkadaşlar. Yapacak ve yiyecek olanlara sağlıkla afiyet olsun. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşürüz inşallah.